Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. 10 numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişine özel makinemizde 80 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce 10 numara çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. 10 numara çekilişinde makinemiz sizler için 80 adet toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 22 şanslı numaradan 10 tanesini doğru bilirseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. 10 numara çekilişinde 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Büyük ikramiye miktarını açıklamadan önce size bazı hatırlatmalarımız var. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını öğrenmeye. 10 numara heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 1.890.830 TL. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz 20.02'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki 10 numara çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans.
Makinemiz 22 şanslı numaradan ilkini belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemizin çekilişini gerçekleştirdiği ilk şanslı numara 46. İkinci şanslı numara 68. Sırada üçüncü şanslı numara var. Makinemizin belirlediği üçüncü şanslı numara 62. Dördüncü şanslı numara 79. Beşinci şanslı numarayı öğreneceğiz şimdi. Makinemizin belirlediği beşinci şanslı numara 50. Sırada altıncı şanslı numara var. 1. Yedinci şanslı numara 22. Sekizinci şanslı numara 51. Sırada dokuzuncu şanslı numara var. Dokuzuncu şanslı numara 30. Makinemiz 10. şanslı numarayı belirliyor. 10. şanslı numara 17. 11. şanslı numara 73. Sırada 12. şanslı numara var. 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek makinemiz. 77. 13. şanslı numara 21. Sırada 14. şanslı numara var. 48. Bakalım 15. şanslı numara ne olacak?
33. Makinemizin belirlediği 16. şanslı numara 5. 17. şanslı numara 55. Sırada 18. şanslı numara var. 78. Bakalım sıradaki şanslı numara ne olacak? 9. Ve makinemiz 20. şanslı numarayı belirliyor. 20. şanslı numara 61. 21. şanslı numara 11 ve makinemiz 22 ve son şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. 22. ve son şanslı numara bakalım ne olacak? Makinemizin belirlediği 22. şanslı numara 13. Evet, makinemiz 10 numara çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 1, 5, 9, 11, 13, 17, 21, 22, 30, 33, 46, 48, 50, 51, 55, 61, 62, 68, 73, 77, 78 ve 79. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için evrakı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma akşamı saat 20'de 10 numara çekilişinde sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda dahil olmak isterseniz sisalsans.com adresine girerek seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.